Tıraşa menko abi. Yani tıraş. Hakikaten tıraş. Yani verdikleri bilgilerin gerçekle alakası, uzaktan yakından alakası yok. Kimliğimi neden paylaşmıyorum mevzusunu Instagram'da falan paylaşmıştık. Niye böyle bir tercihim var? Bu arada cuma trafiği ya, ortalık keşmekeş. Ve şu anda Atina'nın en kalabalık saatleri. Koyunun olmadığı yerde kendine Keçi Abdurrahman Çelebi ilan etmiş. Zerzevatlar olarak <laughs> değerlendiriyorum. Başlıyoruz. Hadi bakalım. Hop. Selamlar dostlar. Ben Mehmet, Yunanistan'da Yaşam TV. Aynı zamanda Tekfur'da derler. Tabii işin esprisi o. Bir arkadaşımın bana taktığı bir mahlas Tekfur. Osmanlı zamanında gayrimüslim vilayetleri yöneten valilere Tekfur derlermiş. Biraz böyle Cem Yılmaz mizahı gibi düşünebilirsiniz. Herkese iyi seneler. Keyifli bir 2023 diliyorum arkadaşlar. Umarım ailenizle beraber keyifle güzel bir yıl geçirirsiniz. Ben şöyle şuradan geçeyim. Arkada kameram var. Kamerayı bir yere patlatmamam lazım. Evet, 360 derece kamera açılışını yaptım. İlk defa kullanıyorum. Bakalım nasıl olacak. Çözebilirsek güzel sonuçlar alırız diye ümit ediyorum. Şöyle şuradan aradan girelim. Çok da aralara girmemek lazım bu kamerayla. Evet dostlar, şöyle bir 2022 özeti geçelim. 2022 tam bir sene oldu kanalı açalı. Bir seneden biraz fazla oldu. Ne yaptık, ne ettik? Şöyle üzerinden bir geçelim. Şu sağdan gireyim ben. Evet, şurası okulmuş, güzel bir okul. Evet, şu anda bir yıl içinde geldiğimiz nokta beni bile şaşırtıyor açıkçası. Bir hobi hesabı olarak başlamıştım. Kanalın ilk videolarını izlerseniz son derece amatör bir yaklaşımla açtığımı görürsünüz. Hala daha bu amatör yaklaşım devam ediyor ama gün geçtikçe öğreniyoruz. Öğrendiklerimizin üstüne koyuyoruz. Ama amatör ruhtan ödün vermeden, samimiyetten ödün vermeden, benim için önemli şey samimiyettir. Şuradan döneyim ben, hadi. Ana yola çıkalım. Sintagma'ya doğru devam edelim. Evet arkadaşlar, benim için öncelik samimiyettir her şeyden önce. Yani hikaye anlatımımı, editoryal bakışımı geliştirmeye çalışıyorum. O samimiyeti de kaybetmeden arkadaşlar. Ne yaptık? 2022 yılında sıfırdan başladığımız bu macerada aylık 2 milyonun üzerine 2,5 milyona doğru çıktık. Aylık 2 milyon üzerinde bir görüntülenme almaya başladık. Bu benim için hani hakikaten bu işe başladığımda Tahmin bile edemeyeceğim bir rakam açıkçası. Yeni başladık, daha da devam edeceğiz. Tabii önemli olan izlenmek de değil ama anlattığımız şeylerin, paylaştığımız içeriklerin ilgili kişilere ulaşması burada önemli olan. O anlamda da sevindiriyor beni. YouTube'da istediğimiz seviyelere gelemedik. YouTube'da çark biraz böyle ağır dönüyor anladığım kadarıyla. O çark bir dönmeye başladığında biraz hızlanıyor herhalde ama daha tam çözemedim. Çok da önemli değil. TikTok'ta, Instagram'da iyi gidiyoruz. YouTube'da da ana içeriklerimizi paylaşıyoruz. Böyle kemik bizi takip edenler sağ olsun, sizler izliyorsunuz. Benim için önemli olan şey bu. Evet, kimliğimi niye paylaşmıyorum? Bu konuya da değineyim. Bir videoda hiç paylaşmamıştım herhalde bu mevzuyu. Hiç açıklamamıştım. Şu kameraya bakalım yerinde duruyor mu ya? Aynen, sıkıntı yok. Bayağı uzun yapmışım ama. Belki onu biraz kısaltmam gerekebilir. Şöyle uzayalım abi. Bir videoda daha önce hiç paylaşmış mıydım kimliğimi neden paylaşmıyorum mevzusunu? Instagram'da falan paylaşmıştık. Niye böyle bir tercihim var? Bu arada cuma trafiği ya, ortalık keşmekeş. Ve şu anda Atina'nın en kalabalık saatleri. Evet, kendimi paylaşmama nedenim arkadaşlar, öncelikle ev, iş ve kariyer üçgeninde öncelikle kendimi paylaşmama nedenim arkadaşlar, şu aralara girmeyeyim de mevzuyu anlatayım. Mevzu bölünüyor böyle çok aralara girdiğim zaman. Ev, iş, kariyer ve sosyal medya, Yunanistan'da yaşam, bu üçgeni ayrıştırmak, yani öyle söyleyeyim. Birbirinden ayrıştırmak. Benim için önemli olan hikaye anlatımıdır. Yani kendimi paylaşmışım, paylaşmamışım, kim olmuşum, ne iş yapıyormuşum. Bunlar gerçekten önemli değil. Bana göre önemli olan şey verdiğiniz mesajdır. Yani içeriktir. Neden bahsediyorsunuz? Kanalda non for profit, böyle bazı kelimelerin Türkçeleri aklıma gelmiyor. Bazen hatırlayamıyorum, bu konuda affedin beni. Non for profit mesela, bunu benim bir düşünmem lazım. Türkçesi neydi abi bunun? Kar amacı gütmeyen bir kanal benim bu kanal. Dolayısıyla hani herhangi bir ticari kaygımız ya da bir şan şöhret kaygılarımız yok. Ve dolayısıyla çok daha samimi ve gerçekçi bir dille içerik paylaşabildiğimi düşünüyorum bu yöntem sayesinde. Bir diğer sebebi de şimdi ben kendimi göstermediğim için sinematik olarak daha yaratıcı çözümlere yönelmem gerekiyor. Yani bu challenge, bu rekabet hissi de benim hoşuma gidiyor. Mesela şimdi 360 derece kamera aldık. Hem arkadan hem önden. Şimdi şuraya da takarım birazdan. Şöyle komple bir de yukarıdan drone ile beraber keyifli oluyor bu mevzularla uğraşmak.
Seviyorum yani. Öğreniyorum. Film çekimiyle. Üniversite yıllarında falan ilgilenirdim ama o zaman şartlar beni farklı bir kariyere itti. Ama her zaman film yapmak, sinematografi, sanat yönetmenliği her zaman içimde olan bir şeydi. Her zaman da ilgilendiğim bir mevzuydu. Evet, bu sağ taraftan bahsetmek istiyorum size. Bu sağ taraf arkadaşlar Yunanistan'ın ilk parlamentosu. Biraz ilerideki Sintagma parlamentosuna taşınmadan önce Yunan parlamentosu buradaydı. Şimdi burası Savaş Müzesi. Bayağı enteresan şeyler var içeride. Tavsiye ederim. Gelin gezin yani. Güzel bir müze. Bir dönem kraliyete, yani Yunanistan kraliyeti altındayken bir dönem kraliyet malikanesi olarak da kullanılmış. Şimdi 2023 ile ilgili hedeflerden de bahsedelim biraz. 2023'teki hedef büyümeye, öğrenmeye devam. Elimizden geldiği ölçüde, zaman bulabildiğimiz ölçüde içerik üretmeye devam. Dolayısıyla yeni yıldaki içerik hedeflerimden biri de ne yapıyor bu hacı abi? 2023'teki düşüncelerimden biri de yani sadece Yunanistan'a dair değil, benim yurt dışında yaşadığım diğer tecrübelere dair de içerikler çekmek. Ben sırasıyla Avustralya, Amerika Birleşik Devletleri, İspanya sonrasında son durağım olan Yunanistan'dayım. Hani bu bir final stop mudur yoksa onu bilemiyoruz. Yani sonuçta Yunanistan'ı bizi bağlayan çok da fazla bir bağ yok burada. Kariyer amaçlı buradayız. Biliyorsunuz ben evlilik yaptım burada. Soru cevap videosunda bahsetmiştim. Ben buraya nasıl, hangi yollarla geldim diye. Ben orada bir turistik bir gezideydim. Eşimle tanıştım. Eşimin işi dolayısıyla buradayız. Ben de şirketimi Amerika'dan Yunanistan'a taşıdım. Benim şirketim uzun yıllardır Amerika'da yani. İspanya'da yaşarken de aslında şirketim hala Amerika'daydı ama remote çalışıyordum, öyle söyleyeyim. Evet, bu kaç sene oldu? 20-22 senelik yaşam tecrübesini, yurt dışından yaşam tecrübesini sizlerle buluşturmak istiyorum. Bu arada kanalı açmamdaki sebeplerden biri de gerçekten yeterince iyi içerik bulamayışımdı Yunanistan'a dair. Yani tabii turistik içerikler var. Hani adalara gitmek olsun, ne bileyim işte otellerdir vesairedir. Bunlarla ilgili güzel içerikler var. Ben de takip ediyorum, öğreniyorum falan ama yani buradaki yaşama dair gerçekten Yunanistan nedir, ne değildir? Bilgiler çok limitliydi. Bu konularda içerik üreten Birkaç tane küçük hesap var. Oraları inceledim. Baktım ki yani bazı şeyleri çok çok yanlış gösteriyorlar. Hepsi de ticari kaygılara girmiş bu kanallar. Eyvallah, girilir, sıkıntı yok bunda da. Şimdi işin içine ticari kaygılar girdiği zaman sen şimdi sürekli Yunanistan güzellemesi yapmaya başlıyorsun otomatik olarak. Abi hiçbir gerçekçi içerik paylaşamazsın çünkü bu senin işini etkiler yani, mantığı yok. Bir de şu konuya da girmek istiyorum hani yeri gelmişken. Şimdi ben kanalı yeni açtım ya, çok enteresan şeyler duyuyorum. Ve bu arada ben kimseyle de hani bireysel anlamda çok da fazla vakit geçirmiyorum. Çünkü zamanım yok abi. Ben videoyu çekiyorum, içeriğimi üretiyorum, işime gücüme bakıyorum. Benim zamanım yok. Çok yoğunuz. Çok çok böyle sevdiğim arkadaşlarla zamanım olunca bir kahvedir, iki kadeh uzodur. Bir yaptığım oluyor ama çok nadirdir yani bu. Evet, şimdi abi ben hesabı açıyorum. Hesap büyümeye başladıkça negatif enerjiler, negatif sözler duymaya başlıyorum kanalla ilgili. Bu haset var ya, haset. Gerçekten haset etmek, her şeyin temelinde bu haset duygusu yatıyor. Her neyse, sonuç olarak benim hesap büyüdükçe, hesap büyümeye devam ettikçe, güzel geri dönüşler almaya devam ettikçe ki daha henüz bir yıllık bir hesap. Bu adamların hayattaki en büyük başarısı, şunu biraz kaldırayım. Bir şekilde bu adamların hayattaki en büyük başarısı Yunanistan'ı kapağa atabilmiş olmak. Dolayısıyla böyle biri çıkıp bir içerik paylaştığı zaman, bir farkındalık yaratmaya başladığı zaman haset etmeye başlıyorlar. Çünkü niye haset ediyor? Ben yapacaktım. O niye yaptı? Ben yapmalıydım. Abi yapsaydın. Sen de yap. Daha iyisini yap. Farklı bir şekilde paylaş. Eğer varsa bir meramın, çık çek abi. Şimdi bu adamlar Yunanca yemiş yutmuş gibi davranıyorlar ama alakası yok. Merhaba, nasılsın, iyi misinden sonra muhabbet direkt İngilizceye dönüyor. El pençe, çünkü İngilizce'de leş. Ondan sonra bu adamlar burada açıkçası 3 kuruş komisyonculuktan para kazanabilmek için 40 çeşit takla atıp burayı olduğundan daha farklı gösteren tipler. Birinci sebebi dediğim gibi ticari kaygılar. Diğer sebebi mesela atıyorum emlak şirketisin. Nereden devam edeceğiz? Düz devam edeceğiz. Şimdi mesela bir emlak şirketisin. Abi sen Yunanistan'la ilgili en ufak negatif bir şey paylaşamazsın. Çünkü işini etkiler. İnsanlar buraya işte yatırım yaparak gelmek istiyorlar. Buradan oturum almak amaçlı. Dolayısıyla sen buradan Yunanistan'a dair en ufak farklı bir bilgi veremezsin. Bu anlamda ben kanalımda bir fark yaratmak istiyorum.
Bilgilendirmek istiyorum insanları. Sadece Yunanistan'a dair de değil. Genel kültür, gezi, seyahat, anı paylaşımı, kişisel gelişim falan filan. Yani anı muhabbetlerine de gireceğim. Mesela Avustralya'da ben öğrencilik yıllarında rahmetli Cem Karaca gelmişti. Cem Karaca ile yaşadığım bir anım var. Ondan sonra onu mesela anlatayım mı? Ne dersiniz? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Benim için unutulmaz bir anıydı. Amerika'da yaşadığım anılar var. Hayat tecrübeleri var. İlişkilerle ilgili, insan ilişkileriyle ilgili, kadın erkek ilişkileriyle ilgili, yurt dışına adaptasyon, şirket kurma, insan yönetimi ki benim çalıştırdığım insanların neredeyse tamamına yakını bir arkadaşımız var. Türk, tamamına yakını yabancı. Ben yıllardır da yabancı arkadaşlarla çalışıyorum. Şuradan ben bir araya kaçayım. Bu arada bu muhabbetlere giriyorum. Hani benim herhangi bir sinirim <laughs> falan da yok yani kimseye. Bu böyle biraz tiye almak. Açıkçası tiye alıyorum yani o anlamda çok da ciddiye aldım yok kimseyi. <laughs> Sadece komik geliyor. Ben bunlara şey diyorum, Yunan muhtarları diyorum. Bir de koyunun olmadığı yerde kendine Keçi Abdurrahman Çelebi ilan etmiş zerzevatlar olarak <laughs> değerlendiriyorum. Evet, kanalın amacından bahsettik. Buradaki Abdurrahman Çelebi Yunan muhtarlarına değindik. Dolayısıyla şeyi söylemek istiyorum son olarak. Vay, şurada bir kalıntı varmış ha, tarihi ilk defa gördüm. Dolayısıyla abi bu adamların dediklerini izleyin, izlemek istiyorsanız ama tıraşa menko abi. Yani tıraş. Hakikaten tıraş. Yani verdikleri bilgilerin gerçekle alakası, uzaktan yakından alakası yok. Cuma trafiğine de girdik. Aslında cuma trafiğinde çok da video çekmek istemiyorum ama uzun zamandır çıkamadım. Bu arada ben motora da bayağıdır çıkmıyorum. Hep arabayla geliyorum gidiyorum. Açma kapıyı. Uzun zamandır ilk defa motora çıkıyorum. Havalar serin. Biraz da böyle bacağımda ağrı var. Galiba motorda ters bir hareket yaptım. Ondan sonra biraz böyle arabaya geçtim. Arabada da video çekmek hiç istemiyorum ya. Ben hani tarz olarak, ya ben motorcu adamım abi. O yüzden motorda çekmek beni daha çok motive ediyor. Daha samimi bir dil yakaladığımı düşünüyorum motor üzerindeyken. Düşüneceğim şeylere daha iyi odaklanıyorum. Motorcu olan arkadaşlar bilirler zaten bu bahsettiğim mevzuyu. Motorun en güzel tarafı böyle kafanı dağıtmak, düşüncelerini bir yere getirmek için. Çünkü dengeyle beraber iki teker üzerinde iyi geliyor. Evet, Pire merkezdeyim şu anda. Burası farklı bir şehir. Atina'dan çıktık, şu anda Pire şehrindeyiz. Pire artık Atina'nın içinde kalmış. Farklı bir şehir, liman şehri.
Yani böyle bir Göztepe, Karşıyaka, Anadolu yakası İstanbul, Avrupa yakası İstanbul gibi iki farklı kısım gibi düşünebiliriz ama burası hani hakikaten gerçekten farklı bir şehir olarak geçiyor. Atina'da değiliz yani. Ve Pire'de trafik böyle bir tık daha uysal Atina'ya göre. Hani bak motorcular falan böyle biraz daha sakin gidiyorlar. Şuradan dönse miydik lan? Şuradan döneyim ben ya. Eyvallah kanka. Bak burada yol verdi. Atina'da motorcu üzerime çıkardı o pozisyonda. Şu anda burası Paşa Limanı. Paşa Limanı'ndayız. Şu yolun bitiminde Paşa Limanı. Buradan keyifli bir video çekmiştim. Tam bir sene falan oldu o videoyu çekeli. Onun da linkini yukarıya bırakıyorum. Tam hatta burada eşimden falan bahsetmiştim. Eşimle tanışma hikayesinden. O muhabbete tekrar girmeyeceğim. Merak edenler varsa o videodan öğrenebilirler. Evet, şeyden bahsetmek istiyorum. Şimdi bugünlerde tabii şu an hava iyi. Şu anda pek bir kalorifer yakılmıyordur. Kaç derece şu anda? Hava 16 derece gösteriyor ama hissedilen 20 falan yani. Motor üzerinde bile ben gayet rahatım. Hani yaprak bile çok az oynuyor. Rüzgar da yok. Keyifli bir kış günü. Ama özellikle akşamları falan serinliyor bir anda. Yani 3 derecelere, 4 derecelere indiği günler oluyor. Buraya mübadele zamanından Anadolu Rumları geldiklerinde buralara mekanlar açmışlar, yerleşmişler filan. Tavernalar, esnaf dükkanları filan. Pire'de çok Türk Rumu varmış. Türkiye'den gelen Rum varmış. Hadi abi sen geç. Ve aleykümselam. Belki bu abiye sorsak bu abi de onlardan biridir. Yani işte o jenerasyon son jenerasyon artık. Türkçe bilen. Herhalde onun ya abi kaç, 75 yaşlarında var mıdır? Son jenerasyondur diye tahmin ediyorum. Veya işte o jenerasyondan gelenlerin burada doğmuş çocukları falan da olabilir ki onlar da hep Türkçe ile büyümüşler. Onlar da Türkçe'ye konuşuyorlar. Burada çok güzel Pire yazar. Bunun önüne gelip bir fotoğraf falan çekilebilirsiniz. Hemen şuradan ben bir drone kaldırıyorum. Hadi. Burada yüzenler var. Bakın bilmiyorum görüyor musunuz şu anda ama ben buradan görüyorum. Şu an orada denizde yüzenler var. Yüzmek için kullanılan bir yer burası. Kış yüzücüleri. Hatta şurada bir yüzme kulübü falan var. Yaz kış yüzülür burada. Ve bu arada Bu arada yüzen arkadaşlarda wetsuit yoktu. Yani yüzme kıyafeti kışın. Bayağı normal, üzerlerinde bir şey yok şekilde yüzüyorlardı. O da enteresan. Yani demek ki su hala o kadar çok soğumamış. Şu anda Şubat'a giriyoruz. Ocak ayının sonlarındayız. Evet abi, şeyden bahsetmek istiyorum ya. Yunanistan'da, Atina'da yani daha doğrusu çok fazla soba yakılıyor. Daha çok şömine olduğunu tahmin ediyorum. Soba kültürü de çok yok yani Atina'da. Genelde şömine yakıyorlar. Şömine ne kadar ısıtır ya bir evi? Bende de var şömine. Biz böyle fantezi olsun diye yakıyoruz. Sadece önünde ısıtır yani böyle bizim oturduğumuz bölgede evlerde büyüktür yani 150 metrekarenin altında ev zor bulursun. Nereye ısıtacaksın abi şömineyle sen? Bu adamlar kullanmıyorlar ya, kaloriferlerini açmıyorlar. Ve bu da inanılmaz derecede dumana sebep oluyor. Evet ki doğanın içinde yaşıyorum ben, kuzeyde. Buna rağmen çok fazla komşular tarafından dumana maruz kalıyoruz. Ve ben de alerjik bir adamım. Etkileniyorum yani, gece burnum doluyor, nefes alamıyorum filan. Hava temizleyici kullanmaya başladım. Çok ciddi bir problem bu. Gerçekten hava kalitesini ben kontrol ediyorum. Bir harita var internetten, işte şehirlere göre hava kalitelerini kontrol edebiliyorsunuz. Atina'ya bakıyorum mesela, bazı günlerde gerçekten dışarıya bile çıkmayın. O kadar sağlıksız görünüyor akşam saatlerinde. Bunlar bir başlıyorlar abi yakmaya. Herkes ve şehir Atina çok da rüzgar alan bir şehir değil genel olarak. Bütün duman şehre siniyor. Şehirde kalıyor yani. Korkunç bir şey. Ben anlamıyorum ya abi yani. Şimdi bu sene evet Ukrayna'daki savaş ve doğalgaz krizi eyvallah tamamdır ama yani adamlar hiç yakmıyorlar. Klima bazen yakıyorlar. Bayağı bildiğin soğuk soğuk oturuyor bu adamlar ki bu adamların çoğunun evinde doğalgaz da var. Fuel oil da var. Ve tamamen pintilikten ve cimrilikten abi, benim kafam almıyor yani. Ve şöyle de bir şey var. Abi şimdi sen yakıyorsun normal bir şekilde. Evini ısıtıyorsun. Senin komşuların bu sefer hiçbir şey ısıtmadığı zaman sen bu sefer onları ısıtmaya başlıyorsun. E şimdi ne oluyor? Sen komşunun hakkına giriyorsun abi. Bu konuyla ilgili ben birkaç burada Yunan arkadaşlarımla konuştum. Abi ister yakarız ister yakmayız, burada böyle bir bakış var dediler. Ya bir kere her şeyden öte çoğu Avrupa şehrinde böyle odundur, kömürdür bunları yapmak zaten yasal değil. Tamam hadi yakıyorsun. Bunu anladım. Hiçbir şey yakmayan adamlar var. Bu da yasal değil baktığın zaman. Hem de komşuluk haklarına uyar hem de ne yasal olarak yani Türkiye'de verilmiş falan kararlar var biliyorsunuz. Bu konuyla ilgili.
Yani Türkiye'de durum çok daha oturmuş. Burada öyle bir şey yok abi. Biz ister yakarız ister yakmayız. Şimdi kimse yakmayınca ulan diyorsun ben de yakmayayım. Ben niye yakıyorum? Komşumun evini ben niye ısıtıyorum diyorsun. Soğuk soğuk oturuyor abi. O yakmıyorsa ben niye yakıyorum? Ben salak mıyım diyorsun. Yakmak zorunda olanlar ne yapacak? Evet, böyle bir saçma bir mevzu var arkadaşlar. Olympiakos stadı yanda. Soldan girelim, Lamia'ya girmeyelim. Girersek Selanik'e doğru gideriz aman. Evet dostlar, durumlar bu şekilde. Bayağıdır motovlog çekmemiştim. Motovlog isteyen arkadaşlar vardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz içeriği beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınız, görüşleriniz olursa da aşağıda yorumlar kısmından yorumlarınızı bekliyorum. Bu arada TikTok'tan, Instagram'dan takip etmiyorsanız beklerim. Orada böyle daha makro şekilde, özet şekilde daha farklı, daha değişik içerikler paylaşıyorum. Kamerayı şöyle öne taktım. Evet, güzel, fena durmuyor. Bakalım nasıl çıkacak görüntüler. Görüşlerinizi yorumlara yazarsanız sevinirim. Olmuş mu? Bir farklılık yarattı mı? Ben de merak ediyorum sonuçlar nasıl olacak. Hadi ben uzuyorum. Bugünlük de bu kadar. Hızlı bir motovlog oldu. Görüşmek üzere.
Ben nefessiz kaldım sen girince, sen kalpsiz kaldın ben siz gidince. Oh.